Adnan Bey, 2013'te Boston Maratonu'nu hedef alan bombalı saldırıları düzenlemekle suçlanan Çeçen şahıs dünkü yargılamadan idam hükmü aldı.
Bak şimdi orada hemen idam. Peki Abdullah Öcalan yüz binlerce askerin polisin katili. Amerika ne istiyor? Hemen bırakın diyor. Hemen bırakın. Bak orada hemen asalım diyor. Bu Amerikan mı adaleti işte? Bu Amerika'daki derin devletin vicdanının çöktüğünü göstertiyor. Yani aklı fikri olan bunu söylemez. Yüz binlerce insanı öldürecek. Bırakın, gönderin diyeceksin. Büyük bir zulüm ve münasebetsizlik. Tabii onlar öyle dediğin bırakacak halimiz yok.
Herkes içeridekileri de hepsini bırakmayı düşünüyorlar. Aynı zamanda.
Tabii diğer katiller de zaten o katili bıraktım mı hepsini bırakmak gerekiyor onların kafasına göre. Böyle bir şey mümkün değil. Bunu unutacaklar.